Sağ olasın, eyvallah.
Pusula Holding'de bizden kim var kim yok çıkarmış değil mi abi?
Ferit Aslan ya. Ferit Aslan mahkemeyi kazandı ya. Topyekün temizlik yapıyor. Gerçi çıkan çocuklar halkla ilişkilerden o kadar sıkıntı değil de. Bizim yine de safları sıkı tutmamız lazım Bekir.
Mesela abi hangi mevzulardan bahsediyorsun?
Mesela hani şu Demet'in Nazlı'nın restoranına ajan olarak soktuğu çocuk vardı ya, neydi onun adı?
Burak.
Ha, onunla ilgili bir sıkıntımız yok değil mi bizim?
Yok abi sıkıntı yok, biliyorsun İzmir'e gönderdik çocuğu. İzini kaybettirdik zaten.
Peki bu şey mevzusu, yine Demet'in bu soğuk hava deposunda bize yardım eden, yalancı şahitlik yapan çocuk.
Şaban.
Ha.
O da tamam abi, onu da takip ettiriyorum ama istiyorsan yine bir kontrol ederim.
Edin kardeş edin, eşeğimizi sağlam kazığa bağlayalım biz. Tabii bizim için büyük bir önem arz eden bir başka mevzu da şu birbirini vuran iki gerizekalı.
Abi o da arz ettiğin gibi iki taraf birbirini vurdu, mefta oldu gitti. Celal'in karısı var, o zaten hiçbir şey bilmiyor. Bir de Resul var.
Of Resul ya, adam öldü gitti yine başımıza bela ya. Adamın adını bile duymak istemiyorum arkadaş. Ne yapacağız onu?
Abi adam ölü zaten, onda sıkıntı yok. Asıl sıkıntı olan çevresi. Bir de yengenin şoförlüğünü yapmıştı zamanında biliyorsun.
Biliyorum kardeş, biliyorum. Ne olursa olsun biz sıkı duralım, tamam mı Bekir? Yemin ediyorum var ya, bir araştırmaya başlasalar o bize kadar gelir bunun ucu.
Tamam abi.
Resul. Kolay gelsin Elif.
Teşekkür ederim Demet Hanım.
Elif.
Buyurun.
Sana bir şey sormak istiyorum. Benim şu eski şoförlerden biri vardı. Resul. Senin kuzenin mi getirmişti onu bize?
Hayır Demet Hanım, benim kuzenimin getirdiği başkasıydı. Bu Resul aslında sizin arabaların bakımını yapan serviste çalışıyordu.
Serviste mi çalışıyordu?
Evet, bir iki günlüğüne gelmişti şoförlük yapmaya. Biz de şaşırmıştık hatta ne gerek var diye. O kadar şoför varken. Sonra duyduk alengirli işlere karışmış, rahmetli olmuş.
Peki sende bu Resul'ün adresi var mıydı?
Yok. Neden sormuştunuz?
Yani sonuçta iki günlüğüne de olsa benim şoförlüğümü yapmış. Belki dedim ailesine yardımım dokunur.
Benim kaynımın oğlu bu Resul'ün arkadaşlarını tanırdı. İsterseniz bir sorayım kimi kimsesi var mı diye.
Güzel. Sen sor. Yalnız bu durumdan kimsenin haberi olmasın, olur mu? Yardım dediğim böyledir. Sağ elinin verdiğini sol elin bile bilmeyecek demişler, değil mi?
Peki Demet Hanım, ben hemen öğrenirim isterseniz.
Bekliyorum.
Demet Hanım, istediğiniz adresi buldum. Mehmet diye biri, büyük dayısının torunuymuş.
Aferin Elif. Teşekkür ediyorum. Bekle bekle. Evet. Söylediğim gibi bu olay kesinlikle aramızda kalacak, tamam mı?
Tabii ki.